Burada konum arayın diye bir yerimiz var. Bu konum arayında e, siz istediğiniz her yeri buraya yazabiliyorsunuz. Ancak e, bu verileri biz OpenStreetMap'in da, e, database'inden alıyoruz. E, ve orada her şey yok. Her şey olmayabiliyor. Yani burada e, sayısal bazı veriler de var. E, mesela e, Türkiye'deki tüm şehirler var. Türkiye'nin işte ilçeleri neredeyse hepsi var. E, Türkiye'deki mahalleler de var ama hepsi yok. E, bazı eksik mahalleler var. E, ama burada siz aradığınız bir şey tüm dünya için geçerli. Neresiyse bunu oraya yazdığınız takdirde doğrudan oraya gidebilecek e, bir e, uygulamanın içerisinde bir araç. E, diyelim ki işte İzmir Alsancak diye yazdık. Hemen oradaki işte Alsancak Şehitler Caddesi, Alsancak e, Mahallesi, ne varsa bununla alakalı o konuma doğrudan gidebileceğiniz e, bir e, araç. Tabii burada e, bazı şeylere ihtiyacınız var sizin bu sunumu yaparken. E, diyelim ki işte e, İstanbul Ataşehir'de yaşıyorsunuz veya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ataşehir'de e, bir projeniz var. Onu orada konumlandırmak istiyorsunuz. Bu orada çok işe yarıyor. Yani buraya eğer Ataşehir diye yazarsanız zaten olanların hepsi sahneye ekle diye çıkıyor. Sahneye eklediğiniz takdirde de burada gördüğünüz gibi e, tam olarak şeyinde sınırları içerisinde, şunu da kuzeyi gösterelim. Ataşehir'i burada görme şansınız oluyor. Ama bunun geldiği yerde e, yani OpenStreetMap'ten aldığımız zaman e, bu isim şu şekilde yazıyor. Ataşehir, İstanbul Marmara Bölgesi, Türkiye diye yazıyor. Bunu bu şekilde göstermek istemeyebilirsiniz. Yani e, lejantla göstermek e, isterseniz bu kadar uzun yazmasını istemeyebilirsiniz. Dolayısıyla bunu seçmeniz lazım ilk önce. Seçimi yaptıktan sonra buraya göstergenin isminin olduğu yere sadece Ataşehir diye yazacaksınız. Eğer bunu lejantta göstermek isterseniz lejantta gösteri tıklıyorsunuz. Daha sonra rengini değiştirmek isterseniz burada renk e, ikonu var. Ona tıklıyorsunuz. İstediğiniz rengi buradan siz ayarlıyorsunuz. Bunun rengini ayarladıktan sonra biraz bunun üzerinde e, bir şey yapalım. Çalışalım. E, ben ilk önce bunu bir göstermek istiyorum ne olduğunu. Bakınız burada lejantta göster dedik. Ataşehir mavi rengi seçmiştik. Otomatik olarak mavi renkte burada belirdi. Ee, eğer orada bir şey vardı. Dış çizgiyi gösterme vardı. Bunu tıklarsanız ise Demin görmüş olduğunuz etrafında yanar döner bir çizgi vardı. Onu göstermiyorsunuz. Şimdi bununla onun arasında bir fark var. Belli bir fark var. Ee, dikkat ederseniz dış çizgiyi göster dediğimizde sadece dış çizgi değil, içerisindeki renk de böyle bir yanıp e, sönme durumu var. E, dış çizgiyle beraber bu içerisindeki o dalgalanma efektini de kapatmış oluyorsunuz. Düz, solid bir renk haline getirmiş oluyorsunuz. Bu düz, e, solid rengi de eğer siz isterseniz daha açık, daha koyu hale de getirebilirsiniz. Sadece dış çizgiyi kapatmakla. Onu kapatıyorsunuz ve buradan rengi seçiyorsunuz. Bakınız buradan ben opaklığını da ayarlayabiliyorum. Daha açık bir renk olsun ama bu düz bir renk olacak. Onu da söylemiş olayım. Evet, burada hafif bir şekilde göstermek istediğim için mesela bunu bu şekilde ayarlama şansım da olabiliyor. Evet. Burada çerçeve rengini de değiştirme şansınız var. Ee, ama şöyle, onu da göstereyim. Mesela kırmızı yaptık burada. Evet, daha farklı bir renk de işin içine katma şansınız var. Seçtiğiniz ana renkle beraber çerçeveye beyaz yerine kırmızı, beyaz yerine daha farklı bir renk katabiliyorsunuz bu şekilde efendim.